Evet, balıklarımızı aldık solumuza, peynirler aldık sağımıza, sebzelerimiz var. Güzel de bir tabii hanımımızı aldık yanımıza, çok güzel yemekler yapacağız, ne yapacağız?
Çok güzel Girit ezmesi yapacağız şimdi.
Girit ezmesi.
Balığın yanında evet.
Çok merak ediyorum.
Karışık peynirli. Güzel. Önce bir eldivenimizi takalım.
Biraz balıkları inceleme yapacağım ben.
Evet, balıklar yeni geldi. Taze. Burada hemen Karadeniz'e yakın olduğumuz için çok lezzetli.
Ha, değil mi? Taze taze geldi. Girit ezmesi Yunan yemeği mi?
Girit ezmesi evet.
Değil mi?
Evet. Normalde sadece tek yeşillikli oluyor. Biz bütün yeşilliklerden katıyoruz içine.
O ne?
Fesleğen.
Fesleğen. Ay mis gibi kokar fesleğen.
İlk önce evet. Çok da güzel koktu.
Önce fesleğenleri doğruyoruz.
Biraz fesleğen doğrayalım.
Balıklar taze taze, palamut zamanı.
Palamutlar yeni geldi.
Palamutları taze taze Karadeniz'den tutuldu, geldi.
Evet, bu sabah geldi.
Taze olduğunu nereden anlıyoruz balığın?
Gözünden.
Gözü cam gibi olur.
Evet. Cam gibi olur. Parlak olur gözleri, evet.
Bu da cam gibi zaten. Bayağı da büyümüş değil mi palamutlar?
Palamutlar evet, geçen hafta bayağı küçüktü. Bu hafta bayağı iyileşmiş.
Bayağı evet. Zaten fışkırıyormuş şu anda denizden maşallah palamutlar, balıklar.
Bu sene çok bereketli balık.
Evet, mis gibi balıklarımız da pişiyor arkada. Kokular nefis burada.
Yeşilliklerimizi koyduk.
Fesleğen koyduk. Başka ne koyduk?
Biraz nane koyduk.
Nane koyduk.
Dereotu, maydanoz koyduk.
Dereotu koyduk.
Az az yapalım. Şöyle yeşillikler görünsün.
Bu ne peyniri? Kaşar mı?
Bu kaşar peyniri.
Tamam.
Bu çeşit peynir dediğimiz tel peynir.
Tamam, bu top peynir.
Top peynir. Ne kadar peynir varsa evde de yapabilirler bunu.
Ha, ne olursa olur mu?
Evde de ne kadar peynir varsa evet.
Aa harika. Peynir değerlendirme. Ben severim. Mesela derin dondurucuya atarım, şeye koyarım.
Evet, kalmış peynirlerinizi.
Böreklerin içine, makarnaya koyarım. Bu da öyle bir yemek. Güzel.
Evet, bu da bütün kalan peynirlerinizi değerlendir.
Beyaz peynir.
Biraz daha top koyalım isterseniz.
Tamam. Bu ne? Eski kaşar.
Biraz da kaşar, evet. Kaşar da kıvam veriyor.
Elimizde ne varsa ama.
Evet, ne varsa hepsini kullanabilirsiniz.
Ama anladığım tuzlu ve normal peyniri karıştıralım değil mi? Tuzlu da olsun yani lezzet için.
Hepsini, evet, hepsini karıştırabilirsiniz.
Tamam.
Lezzet bağlı. Yani bazı insan mesela peynir tuzlu sever, bazı tuzsuz sever.
Ha ona bağlı yani, hiç önemli değil.
Evet. Nasıl seviyorsanız bütün peynirleri kullanabilirsiniz.
Tamam.
Bunları rondodan bir kısa geçireceğim ben. Çok basit. Biraz sarımsak sevenler sarımsak katabilir. Ben sarımsağı çok seviyorum.
Ben bayılırım.
Çok faydalı. Onun için bir diş de sarımsak katacağım.
Koyalım.
Şimdi bittikten sonra zeytinyağını koyabiliriz.
Mis gibi koktu. Bu fesleğenin kokusunu ben çok seviyorum. Çok güzel.
Çok güzel organik bir bahçe yaptık. Bütün yeşillikleri taze taze oradan toplayabiliyoruz.
Alıyorsunuz. Taze taze yapıyorsunuz her mevsim var o bahçe.
Taze taze sofraya getirebiliyoruz. Mevsimine göre çok katı olmayacak yani.
Tamam. Tuz koymayacağız herhalde. Çünkü çeçil falan koyduk.
Tuz koymuyoruz. Zaten peynirlerimiz tuzlu. Zaten dil peyniri de onu dengeleyecek.
Evet.
Şimdi bunu alıyoruz güzelce ne tabağımıza.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Aa, harika. Çok basit.
Evet, çok kolay ve çok faydalı.
Kahvaltıda da yenir bu.
Kahvaltıda yiyebilirsiniz. Balığın yanında harika oluyor.
Evet. Elde kalan peynirleri efendim atmıyorsunuz. Derin dondurucuya koyarız, börek yaparız, makarna yaparız. Bundan sonra Girit ezmesi de yapıyoruz kalan peynirlerden. Her çeşit peynir de kullanabiliyoruz. Güzelliği o. Ve bol bol da ot kullanıyoruz.
Evet.
O da çok sağlıklı.
Evet.
Biraz da sizden bahsedelim.
Her şeyi bahçeden.
Bu işe nasıl karar verdiniz? Nasıl başladı burası? Yani nereden geldi yemek işi?
Yemek işi şöyle. Ben zaten yemek misafir ağırlamayı çok seviyorum. Biz doğulu bir aileyiz. Baba tarafım benim doğulu, anne tarafım İstanbul ama biz genelde kalabalık bir ailede büyüdük. Soframızda her zaman en az 20 kişi olurdu.
Evet.
Onun için sürekli böyle bir hani kalabalık ihtiyacı, sürekli böyle çocuklarla birlikte olma ihtiyacı bizim hep ailede hepimizde mevcut. Ben de buraya çok yakın oturuyorum aslında. Bahçeşehir'de oturuyorum. O dönemde pandemiye denk geldi. Ben de bir rahatsızlık geçirmiştim, bir ameliyat geçirmiştim o süreçte.
Geçmiş olsun. Ne ameliyatı?
Böyle kadın hastalıkları diyelim. Evet.
Ciddi bir şey mi?
Ciddi bir şey atlattım çok şükür, şu anda bir şeyim yok.
Ay maşallah, maşallah.
O dönemde böyle huzurlu, havası güzel olan, hafif esintili bir yerlere insan ihtiyaç hissediyor.
Ama önemli hastalık atlattınız. Bunu nasıl atlattığınızı bize anlatırsanız.
Nasıl atlattım?
Kanser mi?
Ufak bir tedavi gördüm. Evet, sonrasında ameliyat oldum. Tabii ki ilk önce ailemin desteği.
Tabii.
3 tane kızımla beraber yaşıyorum.
Ha, tamam.
Hı-hı. Sonrasında hastalıktan sonra işte buranın havası beni çarptı. Bayıldım yani. Hiç buradan çıkmak istemedim.
Oksijenden, bol oksijenden.
Oksijen,
Hastasınız ama o an.
tabii ki o zaman tedavim devam ediyor.
Evet.
İlaç tedavisi devam ediyor. Buraya geldiğimde tamamen hastalığı unuttum.
Ne kadar sürdü hastalığınızın tedavisi?
2 sene tedavim sürdü.
Bayağı sürmüş.
Fakat ben buraya geldikten sonra bir yıl sonra ilaçlarımı bırakmaya başladım. Tabii ki şimdi bizim bu ameliyatlarda genelde antidepresanlar verilir.
Gerçekten mi?
Hani rahatlamak için, işte erken yaşta bu tip hastalıklara yakalanan kadınları bilirsiniz yani.
Evet, evet, evet.
Ben buraya geldikten sonra ilaçlara ihtiyaç duymamaya başladım.
Ne güzel. İlaç gibi geldi yani burası.
Temiz hava. Tabii ki ilaç gibi geldi. Sonra mikrop yok. Şimdi de çok şükür ilaçlarımı da bıraktım.
Ay maşallah.
Burada tamamen organik besleniyorum. Şimdi hem keyfimi yapıyorum, hem o süreci unutmaya çalışıyorum, hem de işimi yapıyorum.
Maşallah. Çocuklar sevdi burayı.
Çok tabii ki bütün ailem tabii ki geliyorlar, onlar da geliyorlar.
Çok sık geliyor mu onlar da?
Ailem de geliyor, dostlarım da geliyor.
Kaç yaşında kızlar?
En büyüğü 25, en küçüğü 8, bir de ortanca var 20.
Ay maşallah. Ay 8 de var.
Evet, evet işte tabii ki işte okuyor.
Oo, her yaştan var. Ne yapıyor? Okuyor mu büyük olan?
Büyük olan okulu bitirdi, öğretmen oldu.
Ne öğretmen oldu.
Ortanca da yurt dışını tercih etti. Şimdi gençlerin hepsi yurt dışını tercih ediyor. Nedense anlamıyorum. Bir uzaklaşma hissi onlarda.
İşte.
Ben de önlerini açıyorum, destek olmaya çalışıyorum.
Ne güzel.
Tabii ki zor bir süreç yani. 3 tane kız çocuğunu tek başına büyütmek de ne kadar ailede yakında olsa.
Ama çok güzel bir örnek olmuşsunuz.
Evet.
Bir kere ciddi bir hastalık geçirmişsiniz. O hastalığı kendiniz anladığım kadarıyla atlatmışsınız.
Evet. Evet, evet. Çok da ben böyle şeyleri paylaşmayı sevmeyen bir insanım.
Eş olmadan.
Hatta bana annem şey der. Ya birazcık da mağdur ol. Mağdur ol birazcık. Mağdur gibi ol.
Hiç onu kendime yakıştırmıyorum ben.
O yok sizde. Siz güçlüsünüz.
Hep böyle güçlü, hep böyle ayakta.
Çok güçlüsünüz. Ne güzel.
Çünkü 3 kız çocuğum var. Çünkü ailem, evet, evet, aynen.
Maşallah en güzel örnek annedir çünkü kız çocuğuna.
Hep öyle. Hep derim ben, arabanın ön tekeri nereye, arka teker de oraya gider.
Aynen öyle.
Evet.
Bravo. Evet, çok güzel bir söz değil mi o?
Evet, evet, çok güzel.
Arabanın ön tekerleği nereye, arka tekerleği oraya.
Evet, evet. Evet.
Anne neyse kızından. Zaten annesine bak kızını al derler ya.
Aa, evet öyle derler. Ben çok derdim mesela anneme benzemiyorum.
İşte.
Şimdi bakıyorum anneme benziyorum.
Yok. Demek ki anne de güçlü bir kadın.
Harekette tabii çocuk sahibi olunca, çocuklar büyüyünce gördüğünüzü yapıyorsunuz.
Hı hı. Çok güzel.
Yani
Peki iş kadınlığı nasıl?
iş kadını zaten ben hep çalıştım.
Ha, hep önceden ne yaptınız?
Yani ben hep çalıştım. 17 yaşından beri çalışırdım. Bizim ailemin durumu hep iyiydi benim. Babam zaten sanayici, bahsetmiştim daha önce.
Ama oturmadınız, çalışıyorsunuz.
Tabii o zaman da mesela okula gittiğimde yazları ben çalışırdım yazlıkta.
Hep. Hı hı. Ne güzel.
Bütün arkadaşlarım denize giderdi. Ben işte part time orada çalışacağım. İşte kışın hafta sonları yeni çarşı açılmaya başlamıştı o zaman. Bizim işte o zaman işte 18 yaşlarındayız. Daha AVM'ler yeni başlamıştı.
Hı hı.
Bize de bir heves işte AVM'de çalışıyoruz. İşte orada babam beni bırakırdı işe. Sonra dönüşte gelip alırdı beni.
Ama babamın parası var deyip evde oturmamışsınız. Yani 18 yaşında da kim çalışıyor?
Tabii ki, tabii ki. Yani zaten tabii tabii.
Yani ne güzel bir örnek.
Hele bir de bizim durumumuzda ben Yeşilköy'de büyüdüm.
Hı hı.
Oralı sayılırım. Bir de bizim durumumuzdaki ailenin çocukları hiç aklından geçirmezdi.
Çalışmıyor.
Ama ben şöyle bir faydasını gördüm. İnsanlara iletişimde, insanlara empati kurmada, ufak yaşta çalışmaya başlamanın çok büyük etkisi var.
Evet. Çok olmaz mı?
Evet.
Zaten genelde başarılı iş kadını ya da iş adamı hiç fark etmez. Çocukluktan işe giden, çocuklukta babasına ya da annesine yardım edenler ileride başarılı oluyor.
Evet. Kadınlarda da ileri yaşlarda çok büyük özgüven yapıyor.
Tabii.
Yani şimdi evlendikten sonra ben çalışmayan kadınları anlamıyorum. Neden çalışmıyorsunuz? Tabii ki her şey çok güzel olabilir.
Ben hiç anlamıyorum onu. Hep de söylüyorum.
Yani bir şey yapmak, ay bu illa ki hani bir işte para kazanmak değil. Ben mesela sosyal hayatta çok görev aldım. Bir dönem çalışmadım ben.
Hı hı.
Mağazalarım vardı. Bu AVM'lerden dolayı kapattım Bahçeşehir'de. Ama evde sürekli sosyal hizmetlere gittim. Sivil toplum örgütlerinde görev aldım.
Yine faal oldunuz. Hı hı.
Oradaki işte sokak çocukları için çok yakın bir arkadaşım, o da çok iyi bir iş kadınıdır. Onun öncülüğünde onunla birlikte çok güzel işler yaptık. Bunlar da insana bir şekilde iş